Bizler bugün burada Bayburt'ta çalışan hekimler, hemşireler ve diğer sağlık çalışanları olarak ne yazık ki dün altı Temmuz iki bin yirmi iki tarihli şifa yuvası olması gereken bir hastanede gerçekleşen elim saldırı sonucu şehit edilen meslektaşımız uzman doktor Ekrem Karakaya'yı anmak üzere toplandık. Hepimiz üzgünüz ve yaslıyız. Öncelikle bugüne kadar şehit edilen tüm meslek şehitlerimiz adına ve, e, do-, uzman doktor Ekrem Karakaya adına bir dakikalık saygı duruşuna davet ediyorum herkesi. Şimdi de Bayburt'taki tüm hekimler ve hekim sendikaları ve S T K'lar adına basın bildirimiz olacaktır.
Katilden hasta olmaz. Savaşta bile düşman tarafından dokunulamayan, dokunulması savaş suçu sayılan hekimlere sistematik olarak her gün uygulanan şiddet, bugün Doktor Ekrem Karakaya'yı aramızdan almıştır. Şehit meslektaşımıza Allah'tan rahmet, yakınlarına ve tüm sağlık camiasına sabırlar dileriz. Sizler savaşta kendi askerini, polisini vuran bir halk gördünüz mü? Kaldı ki bir doktorun kendini koruyabileceği ne bir silahı ne de bu konuda aldığı bir eğitimi vardır. Bu yüzden sağlık çalışanına şiddet vatan hainliğidir. Tek yeteneği insanları ve insanlığı yaşatmak olan hekimlere uygulanan şiddeti engelleyecek tek güç olan hukuk ise sözde yasal düzenlemelerle canilerin, katillerin hekimlere uyguladığı şiddeti, caniliği yanlarına bırakmaktadır. Kör, sağır, dilsiz ve bilgisiz bürokrasi. Hekimler olarak yine bir hasta yakını tarafından görevi başında sırtından bıçaklanarak öldürülen Doktor Ersin Arslan cinayetinden beri yıllardır bürokrasiyi her platformdan uyardık. Sadece yakın tarihimizde bile onlarca arkadaşımız hayatını kaybetti. Yüzlercesi, hatta binlercesi çok ağır şiddete maruz kaldı. Doktor Aynur Dağdemir çalıştığı özel hastaneye elinde ekmek bıçağı ile giren erkek tarafından yedi yıl önce katledildi. Doktor Edip Kürklü'yü, Doktor Göksel Kalaycıoğlu'nu, Doktor Kamil Furtun'u, Doktor Hüseyin Ağır'ı, Doktor Fikret Hacı Osman'ı da iş yerlerinde uğradıkları cinayetler sonrası kaybettik. Toplum yararına olmayan en basit kanun düzenlemelerini bile yüzlerce defa birkaç saat içerisinde düzenleyen iradenin, hekimlerle ve sağlık çalışanlarınca ihbar edilen on binlerce beyaz koda rağmen yıllardır sistematik şiddeti önleyememiş olmasının yaşanan cinayetlerin bir kusur değil, muhataplarınca öngörülen bir kasıt olduğunu, gün gibi ortaya koymuştur. Bizler bu cinayetlerin sorumlusunun iyi yönetilemeyen popülist sağlık politikaları olduğunu çok iyi biliyoruz. Çünkü meslektaşımızın hayatına son veren silahın bir cani tarafından değil, cinayete alet olan künt yaklaşımın sayesinde o hastaneden içeri girdiğini de çok iyi biliyoruz. Yozlaşmış yaklaşımla sağlık sistemi yürütülemez. Şiddete sadece sağlık merkezlerinde değil, ekranlardaki dizilerde, gazetelerdeki köşe yazılarında, politikacıların sözlerinde, idarecilerin baskılarından da tanıklık ediyoruz. Toplumda yaygınlaşan şiddeti sağlık merkezlerinde de makul gören, okumuşu cahile ve caniye kırdıran yoz yaklaşım artık sağlık sistemini işleyemez duruma getirmiştir. Bir gün herkes bize gösterilen kapıdan çıkıp gidecek, ancak bizler şerefli beyaz önlüklerimizle, hekimlik mesleğinin onuru ve şerefiyle burada olacağız. Hekimler olarak son kez uyarıyoruz. Sağlıkta şiddeti önleyecek en sert hukuki yaptırımlar içeren etkili bir yasal düzenleme yapılmalıdır. Hekimlere ve tüm sağlık çalışanlarına şiddet uygulayanlara iyi hal indirimi ve başkaca bir ceza indirimi uygulanmamalıdır. Hekimlere ve tüm sağlık çalışanlarına uygulanan şiddet insanlığa karşı işlenen suçlar kapsamına alınmalıdır. Tüm sağlık merkezlerinde eksiksiz azami güvenlik tedbirleri alınmalıdır. Hem de hemen. Bugün Doktor Ekrem Karakaya'yı ışıklar içinde uğurlayacağız ancak her zamankinden daha kararlı ve daha güçlü bir şekilde birlik ve beraberlik duygusu içerisinde hareket edecek inisiyatifi bir daha asla bu caniliğe sebep olanlara bırakmayacağız.